Hoş geldin. Bugün yine ilginç kaynaklarla karşındayız. Konumuz Besmele'nin 3 rububiyet sikkesi. Yani Allah'ın evrende, dünyada ve insanda görünen sahiplenme ve terbiye edişinin üç mührü ve tabii Besmele'nin bunlarla nasıl bir bağlantısı var ona bakacağız. Amacımız bu konuyu senin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Evet, bu mühürleri anlamak aslında kaynaklara göre sadece böyle teorik bir bilgi değil, yani varoluşa bakışımızı değiştirebilecek bir anahtar sunuyor sanki. İlk mühür en geniş olanıydı, değil mi? Bütün kainatı içine alan o büyük resim.
Aynen öyle. Kaynaklar şey diyor, kainatta müthiş bir dayanışma var. Bir yardımlaşma, kusursuz bir işleyiş. Bütün bunlar her şeyin tek bir yaratıcının kontrolünde olduğunu gösteren genel bir mühür. İşte buna uluhiyet mührü deniyor. Ve Bismillah dediğimizde tam da bu birliği, bu tek yönetimi kabul etmiş oluyoruz aslında.
Yani her şey onun adıyla başlıyor, onun ismiyle işliyor demek gibi bir şey mi bu Bismillah? O uluhiyet mührünü fark etmek yani.
Tam olarak öyle. Kaynaklar bunu sadece pasif bir gözlem değil de o ilahi yönetime bir nevi evet demek, ona katılma niyeti gibi yorumluyor. Bismillah'la o büyük orkestranın, o muazzam düzenin farkına varıp, evet bunun kaynağı o demiş oluyoruz. Ve tabii onun bütün isimleri Rahman, Rahim, Rezzak gibi bu düzende kendini gösteriyor.
Anlıyorum. Yani Bismillah derken aslında evrensel birliği ve onun tüm isimlerinin tecellisini kabul ediyoruz. Peki bu genel çerçeveden sonra kaynaklar biraz daha yakına, yani yeryüzüne baktığında ne görüyor? İkinci katman, ikinci mühür nedir?
İnelim o katmana. İkinci mühür, evet, yeryüzüne odaklanıyor. Bitkilerin, hayvanların yaratılışı, beslenmesi. Buralardaki benzerlikler, uyum ve özellikle de merhamet. İşte kaynaklar buna dikkat çekiyor. Bu da Allah'ın Rahman isminin, yani o ayrım gözetmeyen, her şeyi kuşatan sonsuz merhametinin bir yansıması, bir mührü.
Ve işin ilginç yanı kaynaklar özellikle zayıfların korunmasına vurgu yapıyor. Hani bitkilerin topraktan rızkını kolayca alması ya da hayvanlar aleminde en savunmasız yavruların bile bir şekilde hayatta kalması, en iyi şekilde bakılması gibi. Bu Rahman isminin sadece soyut bir merhamet olmadığını, aktif bir koruma içerdiğini mi gösteriyor?
Kesinlikle, kesinlikle. Kaynaklar tam da bu noktayı, bu aktif korumayı, bu karşılıksız cömertliği vurguluyor. İşte bitkilerin o tam teslimiyeti, rızıklarının adeta ayaklarına gelmesi, hayvanlar arasındaki o yardımlaşmalar, ne bileyim karıncaların kış için tohum biriktirmesi, arıların bal yapması, bunların hepsi o rahmaniyetin yani kuşatıcı merhametin örnekleri.
İşte Bismillahirrahman derken bu ikinci mührü yeryüzünü dolduran bu genel şefkati de anmış oluyoruz.
Çok etkileyici gerçekten. Şimdi geldik üçüncüye, belki de bize en yakın olana. İnsan. Peki kaynaklar insanı bu tabloda nereye koyuyor? Onun mührü nedir?
İnsan, evet insan çok ilginç bir konumda. Kaynaklara göre bir yandan kainatın küçültülmüş bir modeli, her şeyi yansıtan bir ayna gibi ama diğer yandan da inanılmaz derecede muhtaç ve zayıf. Yani kaynakların deyimiyle tam bir aciz ve fakr içinde. Düşünsene, hayvan yavruları doğar doğmaz ayağa kalkıp yürüyebiliyor çoğu zaman. Ama insan yavrusu yıllarca bakıma muhtaç. Bilgisiz başlıyor hayata.
İşte bu acziyet, bu temel muhtaçlık hali, kaynaklara göre tam da bu yüzden insan özel bir ilgiye, daha yakın, daha kişisel bir şefkate, yani rahimiyet tecellisine mazhar oluyor. Yani en zayıf olduğu, en çok ihtiyaç duyduğu anda en yoğun şefkatle kuşatılması. Bu aslında müthiş bir denge, değil mi?
Evet, aynen öyle. Ve insanın o öğrenme kabiliyeti, sonra vicdan dediğimiz içsel donanımı, hani his, irade, zihin, kalp ve ona doğru yolu göstermek için gönderilen peygamberler, kitaplar, bütün bunlar hep o özel, birebir ilgilenen şefkatin, yani Rahim isminin tecellileri. İşte Bismillahirrahmanirrahim derken, Besmele'nin bu tam ifadesi, bu üçüncü insana özel, o en derin şefkat mührünü de kapsayarak tamamlanmış oluyor. Hatta kaynaklar şey de diyor, bu acziyetini unutup kendi gücüne yaslanmaya çalışmak hayatı zorlaştırır, teslimiyet ise huzur getirir.
Anlıyorum. Yani besmele o zaman sadece bir başlangıç sözü değil, adeta üç boyutlu bir harita gibi. Bismillah'la evrensel düzene katılıyorsun, Rahman ile yeryüzündeki o genel kuşatıcı merhameti fark ediyorsun, Rahim'le de kendi acizliğin içindeki o özel şefkati, potansiyeli ve sana uzanan yardım elini hatırlıyorsun.
Çok güzel ifade ettin. Kaynaklardan çıkardığımız ana fikir tam da bu. Besmele, Allah'ın kainatı, yeryüzünü ve insanı kapsayan bu üç temel sahiplenme ve terbiye etme mührünün, yani rububiyetinin farkındalığını taşıyan çok yoğun, çok derin bir anahtar kelime aslında.
O halde dinleyicimiz için belki şöyle bir düşünceyle bitirebiliriz. Kaynakların anlattığı bu üç mührü, kainattaki o muazzam düzeni, doğadaki işleyişi ve kendi varlığındaki belki en zor anlarında hissettiğin o şefkat izlerini günlük hayatında daha bilinçli olarak nasıl gözlemleyebilirsin acaba? Bir dahaki sefere Bismillahirrahmanirrahim derken bu katmanları, bu derinliği aklına getirmek, dünyaya ve kendine bakışını nasıl